Selamünaleyküm arkadaşlar. Dördüncü hikayemiz Halife ve Fakir Yönetici. Şöyle kalemimi alayım. El halifetü halife vel vali yönetici, öyle yönetici ki el fakiru fakir yönetici. Vella vali olarak atadı. Kim? Ömer bin Hattab, Ömer İbni Hattab, Ömer bin Hattab yani Hattab'ın oğlu Ömer radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun. Kimi atadı? Saide bin Amr yani Said bin Amr'ı. Nereye atadı? Ala Himse Humus'a. Velakin yemurra, lakin çok geçmedi. Vaktün davilün uzun bir vakit. Hatta cae hatta geldi. İla emiral müminine müminlerin emirine. Ne geldi? Veftün bir heyet. Min ehli Himse Humus ehlinden bir heyet geldi. Fekale dedi, kim demiş? Fekale Ömer bin Hattab dedi. Lehüm o heyete, üktübü yazınız. Li bana esma'e fukaraiküm fakirlerinizin isimlerini. Arkadaşlar burada fukara fuala üvezninde cemi olduğu için gayrimunsarıftır. Aslında kesre almaması gerekiyor. Fakat burada muzaf konumunda olduğu için kesre almıştır. Biliyorsunuz gayrimunsarıf kelimeler muzaf konumunda olurlarsa veya kendilerine elif lam takısı birleşirse o zaman kesre alabilirler. Nitekim burada da fukara kelimesi küm zamirine muzaf olduğu için kesre almıştır arkadaşlar. Çünkü kendisi de esma kelimesinin muzafı ileyhidir. Hatta e'dihim, hatta onlara vermek için. Min malil müslimine, Beytülmal'den, Müslümanların malından yani Beytülmal'den onlara vermem için fakirlerin isimlerini bana yazınız demiş. Feketebü onlar yazdılar. Esma-e fukaraihim fakirlerinin isimlerini. Fekane idi minhum onlardan kim? Said bin Amr, Said bin Amr. Kimdir o Said bin Amr? Vali Hims, Humus'un valisi olan Said bin Amr da onlardan idi. O fakirlerin içindeydi. Feseelehüm o heyete sordu. Ömer'u Ömer bin Hattab ve men Said bin Amr. Said bin Amr kimdir? Galü dediler. Emiruna bizim emirana bizim emirimizdir. Gale dedi Ömer radıyallahu anha, Allah ondan razı olsun. Ömer bin Hattab dedi. Emiruküm fakir. Sizin emiriniz fakir mi? Devam edelim bakalım.
Kalemimizi şöyle alalım. Galü dediler. Neam. Vallahu innehu letemerra aleyhil eyyam ettival. Uzun günler geçer onun üzerinden. Öyle uzun günler ki ma tuqadu yanmıyor fi beytihi evinde narun ateş ve la yetbehu pişmiyor da amun yemek. Evinde ateş yanmadığı ve yemek pişmeyerek evinde ateş yanmayan ve yemek pişmeyen bir şekilde uzun günler onun üzerinden geçer. Febeka ağladı Ömer radıyallahu an sümme veza'a sonra koyduğu elfe dinarin 1000 dinar fi sırretin bir keseye ve gale dedi e'duhu ona veriniz. Hazel male bu keseyi bu parayı liye'işe minhu onunla yaşaması için. Felemma raca'a el veftü heyet döndüğünde ila himse humusa ve e'dahu ona verdiler. Neyi verdiler? Es-sırratü keseyi. Gale dedi Said. Said bin neydi? Said bin Amr mıydı? Şöyle bir bakalım kimdi bu? Said bin Amir. Evet. Said bin Amir. Şurayı silelim arkadaşlar. Kalemimizi alalım. Nerede kaldık? Gale dedi kim? Said bin Amr dedi. Ne demiş? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'a aitiz ve yine Allah'a döneceğiz. Ve keennehu sanki ona kat esabetü isabet etmiş musibetün bir musibet feseelethü ona sordu. Kim sordu? Zevcetühü eşi. Mel emru ne oldu? Hel haddese mekruhun kötü bir şey mi oldu? Hel hadese mekruhun kötü bir şey mi oldu? Li emiral müminin müminlerin emirine. Li emiril müminin müminlerin emirine kötü bir şey mi oldu? Gale dedi Saidün Said e'zamü min zalik ondan daha büyük bir şey oldu. Dehalet girdi aleyye bana et dünya dünya litefsede litefsüde bozmam için ahireti ahiretimi. Ahiretimi bozmam için dünya bana girdi, dünya bana verildi. Dünya bana geldi.
Galet dedi ezzevcetü eşi tehalles minha ondan kurtul. Ve hiye burada vav vav haliye ve hiye o eş la ta'rifu bilmiyor olduğu halde min emri denaniri dinarların içinden şeyen bir şey. Dinarların içinden bir şey, yani dinarlar hakkında, para hakkında bir bilgiye sahip olmadığı halde ondan kurtul demiş. Gale dedi Said, etüsaidinini bana yardım eder misin ya zevceti ey zevcetim ey eşim ala en etehallasa minha bundan kurtulmam için. Bundan kurtulmam için bana yardım eder misin demiş. Galet neam. Eşi dedi ki neam evet. Fevezza'a dağıttı Said bin Amr. Said bin Amr neyi dağıttı? Eddenanira elfe. 1000 dinarı. Elleti ol bir dinar ki erseleha o dinarları gönderdi ileyhi ona. Kim gönderdi? Ömer. Ömer bin Hattab'ın kendisine göndermiş olduğu dinarları Said bin Amr dağıttı. Kime? Ala fukara il müslimine Müslümanların fakirlerine dağıttı. Şöyle şey yapalım, devam edelim arkadaşlar. Metnimiz şöyle. Kalemimizi tekrar alalım. Ala fukara il müslimine. Bakın aslında burada da fukara kelimesi fuala vezninde cemidir. Gayrimunsarif olması gerekir. Ala fukara e olması gerekirken ala fukara i dedik. Neden? Çünkü burada fukara muzaf, el müslimine muzaf ileyh. Fukara da ala harfi cerinden sonra geldiği için mecrur konumundadır ve kesre ile mecrur olmuştur. Ve ba'de fetretin minez zemeni bir zaman sonra Zara ziyaret etti Ömer bin Hattab, Ömer bin Hattab radıyallahu anhu Allah ondan razı olsun. Nereyi ziyaret etti? Humse Humus'u. Niçin ziyaret etmiş? Yetefekkatü teftiş etmek için, kontrol etmek için ahvaleha Humus halkının ahvalini ve kabele karşılaştı ehleha Humus halkı ile ve seelehum onlara sordu an emirihim onların emiri hakkında, onların valisi hakkında kimdir o? Said bin Amr. Onların emiri Said bin Amr hakkında onlara sorular sordu, soru sordu. Ve şekeru teşekkür ettiler fihi orada ve esnü övgüler sundular aleyhi o vali üzerine, o Said üzerine. Velakinnehum lakin onlar şekva şikayet ettiler li Ömer bin Hattab, Ömer bin Hattab'a radıyallahu anhu Allah ondan razı olsun. Selasete efalin üç fiili, üç işlemi, üç işini şikayet ettiler. Öyle üç iş ki la yehubbûneha onlar o işleri sevmiyorlar. Fihi Said'de sevmedikleri üç eylemi, üç işi Ömer bin Hattab'a şikayet ettiler.
Fested'a çağırdı Ömer bin Hattab radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun. Said bin Amr, Said bin Amr'ı ve cemme'a topladı beynehu ve beynehum. Onu ve onlar arasını topladı. Onu ve onları bir araya topladı diyelim. Ve gâle dedi Ömer radıyallahu anha ma teşkûne min emirukum min emiriküm. Emiriniz hakkında şikayet ettiğiniz nedir? Şikayetiniz nedir? Bakalım ne şikayet etmişler emirleri hakkında. Ve gâlû onlar dediler innehu o yahrucu ilen nasi insanlara çıkıyor müteahhiran geç finnehari her gün. Finnehari gündüz yani. O gündüzleri insanların karşısına geç çıkıyor. Ve nezara baktı emirul müminin müminlerin emiri ila Said Said'e en yecibe cevaplaması için. Feecabe Said, Said cevapladı. Vallahu inni ekruhu ekrahu. Hoşuma gitmiyor en ekule zalike bunu söylemek. Allah'a yemin olsun ki bunu söylemek hoşuma gitmiyor. Lakin el mahkum söyleyecek. Leyse li ehli hadim. Benim ailemin hizmetçisi yoktur. Ve ene ben ercini yoğururum. Me'ahüm ailem ile beraber. Acini hamur yoğururum. Sümmentezir sonra beklerim. Hatta yetehammera hatta mayalanması için. Sümme ehbizu lehum sonra ailem için onu sonra ailem için pişiririm. Sümme etevezzau abdest alırım ve ahreç ilen nas sonra ve ahrecu ilen nas sonra insanların karşısına çıkarım. Sümme kâle Ömer radıyallahu anh ma teştekûne minhu eyzan bunun gibi başka bir şikayetiniz nedir? Başka şikayetiniz nedir? Galü dediler. İnnehu la yeruddu ala ehadin fil leyli. O geceleri hiç kimseye cevap vermez. Hiç kimsenin sorusuna cevap vermez. Gale Said, vallahi vallahi Allah'a yemin ederim ki küntü ben ekrahu nefret ederim. En a'lene zalike eyzan aynı şekilde bunu da ilan etmekten, bunu da açıklamaktan nefret ederim. Lakin el mahkum. İnni cealtu en nehara lehum. Ben gündüzümü onlar için kıldım. Ve cealtu el-leyle gecemi de kıldım Allah'a azze ve celle. Gecemi de Allah azze ve celle'ye ayırdım. O yüzden cevap vermiyorum yani diyor. Evet, devam edelim. Gale Ömer radıyallahu anh ve mâzâ teştekûne minhu kezalik. Bunun gibi başka şikayetiniz nedir? Galü dediler. İnne lehu yevmen fi'ş-şehri. Onun için ayda bir gün vardır. Öyle gün ki la yukabilu karşılaşmıyor fihi o ayda ehaden bir kimseyle.
Onun ayda hiç kimse ile karşılaşmadığı bir günü vardır. Fekale Ömer radıyallahu anh. Maza tekulu fi zalike ya Said? Bu konu hakkında ne söyleyeceksin ey Said? Gale Said, leyse li kadimetun tahsilü siyabi. Elbiselerimi yıkayacak bir hizmetçim yoktur benim diyor. Ve leyse indi siyabün. Başka elbise indi siyabün gayralleti aleyye. Üzerimde olanın dışında başka elbisem de yoktur. Fefi hazel yevmi o günde eğsilüha yıkarım, elbiseyi yıkarım. Ve entezir beklerim. Enteziru beklerim hatta tecife kuruyana kadar. Sümme ahrace sonra ahruce sonra çıkarım ileyhim o insanların karşısına ahiren nehari günün sonunda veya ertesi gün. Diyor ki benim bunun dışında üzerimdekinin dışında elbisem yoktur. O gün de elbisemi yıkarım ve kuruyana kadar beklerim. Sonra günün sonunda onların karşısına çıkarım veya bir sonraki gün onların karşısına çıkarım da denilebilir. Bu şekilde de çeviri yapılabilir arkadaşlar. İnde zalike kâle Ömer radıyallahu anh, o esnada Ömer radıyallahu anh, elhamdülillahillezî lem yakib zanni bik. Sana olan zannımı, düşüncelerimi boşa çıkarmayan Allah'a hamdolsun. Nidde zalik yine tekrarladı bunu tekrarlamış. Net zalik. Gale Ömer radıyallahu an elhamdülillahillezî lem yahib zanni bik. Sana olan zannımı boşa çıkarmayan Allah'a hamdü senalar olsun demiş Ömer bin Abdülaziz. Ömer bin Hattab. Allah ondan razı olsun. Evet. Şöyle devam edelim. Bakalım bundan çıkarmamız gereken kıssadan hisse nelermiş? Lider dediğin kimi nereye atayacağını bilmeli Hazreti Ömer gibi. Lider dediğin halkından farklı yaşamaz ve halkı için yaşar Amir'in oğlu Saad gibi. Lider dediğin görev verdiği kişiye güvenir, hüsnü zan besler ama yine de onu kontrol eder ve murakabeyi elden bırakmaz. Yani bağlantıyı elden bırakmaz arkadaşlar. Sizin bilmediğiniz nice şeyler sizin için tahmin ve zanlarınızın aksinedir. Öyleyse aksi ispat edilene kadar hüsnü zan etmek en iyi yoldur değerli arkadaşlar. Devam edelim. Telefonumun sesini kapatayım arkadaşlar. Evet. Yeni kelimelerimiz. Buradan başlayalım. Veftün, vüfudun topluluk heyet demek. Vüfud heyetler, topluluklar demek. Dinar, dinar, denanir, dinarlar.
Surratün kese, paket, keseler, surarun keseler demek. Şekva şikayet etmek. Şekava şikayetler demek. Mekruhun mekruh, çirkin, mekruhune çirkinler. Acene yoğurdu, yacini yoğurur, acinen yoğurmak. Habeze pişirdi, yakbizu pişirir, habzen pişirmek ama ekmek pişirmek anlamında. Hamera mayalandı, yakmuru mayalanır, hamran mayalanmak. Ceffe kurudu, yeciffe kurur, cefafen kurumak. Kerihe sevmedi, yekrahü sevmez, kürhen sevmemek. Şimdi bu kerihe ile kürhün ve kerhün arasında şöyle bir farklılık var arkadaşlar. Ona değinmek istiyorum. Kürhün zorluk, meşakkat demek. Kerhen de sevmemek demek. Bununla ilgili iki tane ayet açacağım size. Şimdi birinci ayetimiz Bakara suresi 216. ayet ne diyor? Kütibe aleykümül gitalu, sizin üzerinize savaşmak farz kılındı ve huve kürhül leküm, o sizin için meşakkat olsa bile, sizin için meşakkat olsa bile savaşmak sizin üzerinize farz kılındı. Bakın burada kürhün meşakkat, zorluk anlamına gelmiş. Diğer Ali İmran suresi 83. ayette geçen bir ayete bakalım. Efe gayra dinillahi yebğun. Allah'ın dininin dışında başka bir din mi yebğune arıyorlar? Velehü ona esleme teslim olduğu halde men ol bir kimseler ki fis semavati vel arzi, gökyüzünde ve yeryüzünde olan kimseler, herkes yani Allah'a teslim olduğu halde Allah'ın dininin dışında bir din mi arıyorlar? Dav'an ve kerhen, isteyerek veya istemeyerek. Şöyle toplayalım. Ya, gökyüzünde ve yeryüzünde olan insanlar, kişiler isteyerek veya istemeyerek Allah'a teslim olduğu halde Allah'ın dışında bir din, Allah'ın dininin dışında bir din mi arıyorlar? Ve ileyhi Allah'a yürceun dönecekler, döndürülecekler. Evet, gördüğünüz gibi burada kerhen sevmemek, istememek anlamına gelmiş. Bakara suresinde ise meşakkat anlamına gelmiş. Gördüğünüz gibi kürhun şeklinde yazılırsa meşakkat, zorluk anlamında, kerhen şeklinde yazılırsa istememek anlamına geliyor arkadaşlar. Gelelim cümle analizlerimize yine. Burada vella fiili mazidir, fetha üzerine mebnidir arkadaşlar. Ömer failidir, zamme ile merfudur. Bin diyoruz ama bu aslında İbnü'dür arkadaşlar. İbnü Ömer'in bedelidir arkadaşlar. Bedel mübteliminhin irabını alır. Mübtelimin ona Ömer fail olduğu için zamme ile merfu, İbnü de zamme ile merfudur. İbnü muzaf, el hattab muzaf ileyhtir. Hattab kelimesi de muzaf ileyh olduğu için kesre ile mecrur.
Said burada fella, vella fiilinin mef'ulü bis sarihidir. Fetha ile mensuptur. Bir İbni yine bakın bin demiş ama bu aslında İbne'dir. İbne bedel Said mübtelimintir. Bedel mübteliminin irabını aldığı için İbne diye fetha üzerine fetha ile mensuptur. İbne muzaf, amir muzafı ileyhtir. Amir'in muzaf ile olduğu için kesre ile mecrurdur. Ala harfi cer mebni, himse mecruru olduğu için fetha ile mecrurdur arkadaşlar. Neden fetha ile mecrur? Çünkü himse kelimesi gayrimunsarıftır. Gayrimunsarıflar da cer halinde fetha alırlar ve bu lafzen arkadaşlar. Lafzen fetha ile mecrurdur. Mahallen takdiren diye bir şey yok gayrimunsarıf kelimelerde. Gayrimunsarıflar mecrur durumlarında fetha ile mecrur olurlar. Devam edelim. Seylehüm Ömer men Said bin Amr. Said bin Amr kimdir diye sormuş. Seyle fiili mazı fetha üzerine mebni. Hüm mef'ul mensup muttasıl zamiridir. Mahallen mensuptur. Ömer fail zammiyle merfu. Men soru edatı ve haberdir. Biliyorsunuz ki haber soru edatı olduğu zaman müpteda üzerine tekaddüm eder. Takdimi haber olur. Ve muhallen merfu. Said müpteda lafzen merfudur. İbnü yine bedel. Said mübtelü minhtir. Zamme ile merfudur. İbnü, İbnü muzaf, amir muzaf ile kesre ile mecrurdur. Evet. Geldik. Nezara emirul müminine ila Said ve se'elehu en yecib. Nezara fiili mazı fetha üzerine mebni. Emir fail zamme ile merfu. El müminin muzaf ileyh. Emir muzaf el müminin muzaf ileyh. Ye ile mecrurdur arkadaşlar. İla harfi cer mebnidir. Said'in harfi cerin ismidir. Kesre ile mecrurdur. Ve atıf harfidir. Se'ele cümlesi matuf, nezara cümlesi matuf aleyhtir. Se'ele fiili mazi fetha üzerine mebni. Hü mensup muttasıl zamiri mahallen merfu, mahallen mensup. En fiil muzari nasbeden edetlerden yecibe fiil muzarisini nasbetmiş fetha ile mensuptur. Gördüğünüz gibi en yecibe de se'ele fiilinin ikinci mef'ulüdür ve mahallen mensuptur arkadaşlar. Devam edelim. Ba'de fetretin mine zamani zâre Ömer bin Hattab Himse. Ba'de fetretin burada ba'de muzaf fetretin muzaf ile aynı zamanda ba'de fetretin mef'ulü fihtir arkadaşlar. Zara fiilinin şurada gördüğünüz zara fiilinin şöyle kalemimi bir alayım göstereyim. Şu zara fiilinin mef'ulüdür arkadaşlar. Mef'ul olduğu için de mensuptur. Ba'de muzaf fetretin muzaf ileyhtir. Muzaf ile olan fetretin kesre ile mecrurdur. Min harfi cer ez zamani ismi kesre ile mecrur. Aynı zamanda mine zamani şibih cümledir. Şibih cümle nekra bir isimden sonra geldiği zaman onun sıfatı sayılır arkadaşlar. Yani mine zamani sıfat, fetretin mevsuftur arkadaşlar. Zara fiil feta üzerine mebni, Ömer fail zamme ile merfu, İbnü bedel zamme ile merfu, el hattab İbnü muzaf hattab muzaf ile kesre ile mecrur, Himse Mef'ul bih sarihtir arkadaşlar zara fiilinin ve fetha ile mensuptur arkadaşlar. Devam edelim. Etevezza'u ve ehrucu ilen nas. Etevezza'u fiili muzaridir. Nas ve cezmeden edatlar olmadığı için zamme ile merfudur. Tahtında hüve, tahtında ene failidir. Vav atıfa fe ehrecu matuf etevezza'u matuf aleyhtir. Yani bunun da başında nas ve cezmeden bir edat olmadığı için zamme ile merfudur. Devam edelim. Faili de yine nadır. Gizli enedir arkadaşlar. İla harfi cer en nas mecruru kesre ile mecrurdur arkadaşlar. İnnehu yahrucu ilen nasi müteakhiran fin nehar. İnne ismi nasb haberi nasb ref eden edatlardandır. Hü onun ismidir. Mahallen mensuptur. Yahrucu innenin haberidir. Yahrucu fiili cümlenin innenin haberidir. Mahallen merfudur arkadaşlar. Yahrucu ise lafzen başında nasbeden ve cezmeden bir edat olmadığı için lafzen zammiyle merfudur. İla harfi cer ennas mecruru ismi yani kesre ile mecrurdur. Ve ilen nasi yahrucu fiilinin mef'ulü bih gayri sarihidir arkadaşlar. Mahallen mensuptur. Müteahhiran burada yahrucu fiilinin halidir arkadaşlar. Yani nasıl çıktı? Ne haldeyken çıktı? Ve fetha ile mensuptur. Fi harfi cer ennehari mecruru kesre ile mecrurdur arkadaşlar. Yahrucu cümleyi fiiliyesi de dediğimiz gibi innenin haberini oluşturmuştur. Devam edelim. İnnehu la yeruddu ala ahadin fil leyli. İnne burada ismin nasb haberini ref eden edatlardan hü innenin ismi mensup muttasıl zamir olup mahallen mensuptur. La burada la yeruddu cümle-i fiiliyesi de innenin haberini oluşturuyor. La la-i nafiye yani olumsuzluk edatıdır. Yeruddu fiil muzaridir ve nasbeden cezmeden bir edat olmadığı için zamme ile merfudur. Tahtında hüve faili ala harfi cer ehadin mecruru kesre ile mecrur mefulün bir gayri sarih olduğu için de mahallen mensuptur. Fi harfi cer elleyli mecruru kesre ile mecrurdur arkadaşlar. Filleyli de la yettu fiilinin mefulü fihi olduğu için mahallen mensuptur arkadaşlar. Devam edelim. Hüm şekva, hüm şek şeka. Hüm şekva olması gerekiyor. Hüm şekva, şeka, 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 şekü. Hüm onlar şekü. Buradan şeka, şeka, şekü. Hüm şekü. Onlar şikayet ettiler. Li Ömer bin Hattab, Ömer bin Hattab'a selasete efalin üç eylemi, üç fiili la yuhibbüneha sevmedikleri. Hüm burada müptedadır arkadaşlar. Merfu muttasıl zamirdir. Mahallen merfudur. Şekva fiilin mazisi de Burada bu fiil cümlesi de komple haberdir arkadaşlar ve mahallen merfudur. Şeka fiili mazidir, mebnidir, irab almaz. Li harfi cer, Ömer mecruru. Ömer gayrimunsarif olduğu için fetha ile mecrurdur arkadaşlar. Bin burada İbni arkadaşlar dediğim gibi bin yazıyor ama aslında İbni'dir. İbni de bedeldir. Ömer müpteliminhtir. Müptelimin olan Ömer mecrur konumunda olduğu için İbni de mecrurdur ve kesra ile mecrurdur. Buna dikkat edin. Ömer fetha ile mecrur oldu diye İbni de fetha ile mecrur olmaz. İbni munsarif bir kelimedir ve onun mecrur hali kesra iledir. O yüzden kesra ile mecrur olmuştur. İbni muzaf, el-Hattabi muzaf ile kesra ile mecrur. Selasete efalin burada selase biliyorsunuz 3 ile 10 arasındaki sayılar kaidenin dışında gelişirler. Efal kelimesi müzekker olduğu için bu da müennes formunda selasete diye gelmiş. Burada efal kelimesi selasetinin temyizidir. Cemimize mecrur olarak gelmek zorumundadır. Bu sayılara ait bir kuraldır. 3 ve 10 arası, 3 ve 10 da dahil olmak üzere sayıların temyizi yani saydığı nesne cemi mecrur olarak gelir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efal cemi mecrur olarak gelmiş. La burada la-i nafiyedir. Yuhibbüne fiil muzari cezmeden ve nasbeden bir edat olmadığı için nun ile merfudur arkadaşlar. Çünkü cemi müzekkerdir bu. Ve ha burada mensup muttasıl zamirdir arkadaşlar. Mef'uldür yani mahallende mensuptur. La yuhibbüneha burada sıfat cümle konumundadır arkadaşlar. Öyle fiiller ki biliyorsunuz ki nekra bir isimden sonra gelen fiil o nekra kelimenin neyi olurdu? Sıfatı olurdu. Eğer marife olsaydı hal olurdu arkadaşlar. Ama marife değil nekra bir kelime olduğu için bu la yuhibbüneha cümlesi ef'al kelimesinin neyi oluyor arkadaşlar? Sıfatı durumundadır. Evet, devam edelim. İnne lehu yemen fi'ş-şehri la yukabilu fihi ahaden. İnne yine ismin nasbeden haberini ref eden edatlardandır. Burada la harfi cer, hü onun şeyidir arkadaşlar. Mecrurudur. Mecrur muttasıl zamirdir. Lehü birlikte şibih cümle oluşturmuştur ve şibih cümle innenin haberini oluşturmuştur. Tamam mı? İnnenin haberidir lehü ve mahallen merfudur. Yevmen innenin ismidir. Lafzen mensuptur. Fiye harfi cer eşşehri mecruru lafzen mecrurdur. Aynı şekilde burası da mef'ulün fih olduğu için de nedir arkadaşlar? Mahallen mensuptur. La la nafiye yukabili fiil muzari nasbeden cezmeden bir edat olmadığı için zamme ile merfudur. Faili tahtında hüvedir. Fi harfi cer hi mecruru ikisi şibih cümle oluşturuyor arkadaşlar. Fihi orada vardır. Aynı şekilde mef'ulün fih oluyor. Burası da mahallen mensuptur.
Fihi o ayda, pardon, o ayda kimle nasıl kim kimi görmüyor, kimle karşılaşmıyor? Ehaden mef'ulü bih gayri sarih, mef'ulü bih sarihtir yukabili fiilinin ve lafzen fetha ile mensuptur arkadaşlar. Şimdi burada fi şehri şibih cümle olarak Yemen nekra kelimesinden sonra gelmiş sıfat kabul ediliyor demiştik. Şibih cümle nekra bir kelimeden sonra geldiği zaman onun sıfatı sayılır. Bu fiş şehri birinci sıfat. La yukabilü fihi ehaden cümle-i fiiliyesi de Yemen kelimesinin ikinci sıfatıdır arkadaşlar. Evet. Bir de şurada bir kelimemiz var. Bakalım ondan sonra bitiyor herhalde. İnne lillahi, inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Yine inne ismin nasb haberin refeden edatlardan. Na innenin ismidir. Mensup muttasıl zamirdir. Mahallen mensuptur. Li harfi cer Allah'ın mecrurudur. Burada innenin haberidir lillahi arkadaşlar. Ve mahallen merfudur. Vav atıf harfi innena cümlesi matuf. İnnena lillahi cümlesi de matufu aleyhtir. Yine inne ismi nasb rafeden edatlardan na ismi mahallen mensup ile ila harfi cer hi mecruru ve burası innenin mef'ulü bih gayri sarihtir arkadaşlar. Mahallen mensuptur o yüzden. Raciun da innenin haberidir. Şuradaki innenin haberidir. Ne ile merfudur arkadaşlar? İsmin çoğulu olduğu için, cem müzekker salim olduğu için vav ile merfudur değerli arkadaşlar. Başka bir cümlemiz var mı? Yok artık değerli arkadaşlar. Umarım iyi bir çekim olmuştur. Umarım faydalı bir çekim olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.